Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, dinden para kazanıp dini çıkarlar için kullanan sadece bizim insanımız değil. Yani bu Türkiye'ye özgü bir hata değil. Dünyanın her yerinde, hatta her dinden bir takım din adamları dini farklı amaçlar için kullanabiliyor. İşte bu en önemlilerinden birisi Arapların büyücülük gibi, bir keramet gibi ya Allah ya Allah deyip felçliği iyileştirme videosu. Nasıl oluyor? Şimdi bu şarlatanlar, bu hokkabazlar bunu bir mucize gibi insanlara veriyorlar ve inanın inananlar var. İnananlar olduğuna inanın. Şimdi bakın şu şarlatanı hep beraber seyredelim. Ondan sonra bunu niye yapıyorlar anlamaya çalışalım.
أحمد يا الله.
يا الله يا الله يا الله يا صاحي.
يا الله يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله
Şimdi burada bir mucize gerçekleşiyor. Şu arka taraftakileri görüyor musunuz? Bunlar da sazan sazan orada öyle bakmışlar. Yan yan bakıyorlar. Yani sanki normal bir şey oluyormuş gibi. Şimdi burada böyle bir mucizenin gerçekleşeceğine oradaki insanlar şahit olmuş olsa şöyle ilgisiz kalabilirler mi arkadaşlar? Böyle kalabilirler mi? Bunlar orada normal bir vatandaş. Ve şimdi adam bu felçliği hem de boynundan aşağı komple tutmuyor. Bu felçliği ya Allah ya Allah dedi, gitti kulağına bir şeyler söylüyor. Bakın ne oluyor.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. يا للصلاة
Biraz dikkat etmezse arkadaki çocuğu ezecek. Allah muhafaza. Orada küçücük bir çocuk orada duruyor. Hiç kimse ilgilenmiyor. Arkadaki adamların durumunu görüyor musunuz? Kimsenin umurunda değil.
يا للصلاة يا للفلاح يا للفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على بيت العبد جمعة طلع الجيلاني يخرجوا من هذا الجسم بإذن الله. هذه شكر الله عن زميله. يا الله يا الله يا الله. بسم الله أرقيك يا رب يا رسول الله يا الله. يا الله.
Kalk
İşte arkadaşlar aslan gibi kalktı. İşte bunlar aslında bizimkilerin biraz daha ne diyeyim saçmalaması. Bizimkiler bunun aynısını kitaplarında yazıyorlar. Diyorlar ki şunu şu kadar okursan felçliği kaldırırsın, şunu şu kadar okursan her derde devadır, bunu böyle yaparsan diyorlar. Bizimkiler şuna gösterdikleri tepkiyi okuduklarına göstermiyorlar. Problem burada. Şimdi bunu herkes eleştirecek. Çok da basit. Buradaki yamukluğu gördünüz değil mi? Buradaki saçmalığı gördünüz. Eğer bu gerçek olmuş olsa bu adamın hastaneden çıkmaması lazım. Hastanede bir sürü insan var böyle yatalak. Git Allahu Ekber, Allahu Ekber de kulağına bağır, üfele, sık adamları kaldır. Ne işin var burada? Git hastanede bütün insanları iyileştir. Dünyanın en zengin, en meşhur, en şöhretli insanı olursun. Eğer şu yaptığın doğruysa. Herkesin de iyileşmesine gerek yok. 10 taneden bir tanesi iyileşse bu adam kral olur, kral. Peki bu adamın bu saçmalığını çok rahat anladınız arkadaşlar. Aynısını bu adamın yaptığını yazana niye tepki göstermiyoruz? İşte şu adamın yaptığı şarlatanlığı, hokkabazlığı, sahtekarlığı bizim bu topraklarda kitabına yazanlar var. Şunu okursan felçliği iyi edersin. Bunu okursan cüzzamlıyı iyileştirirsin. Şunu yaparsan şöyle yaparsın, bunu yaparsan böyle yaparsın. Şu duayı okursan diyor, benim videolarda var. Ölüm hariç her derde devadır. İddiaya bakın. Şimdi bu adam yatalak felç. Peki bu adamı iyileştirebilecek bir şeyi eserine yazanı normal karşılayıp videoda yapanına alay etmek doğru mu? İşte arkadaşlar bu sadece şekli olarak gösterileni. Benim size anlatmak istediğim bu adamın yaptığı bu sahtekarlığı bizde eserlerine yazan ilahiyatçılar var, tarikat mensupları var, cemaat mensupları var. Ve bu cemaatler çok güçlü cemaatler. Ve bu cemaatler şurada gördüğünüz sahtekarlığı kitabına yazıyor. Ama yazı olarak okuduğunuz zaman size normal geliyor. Videosunu gördüğünüz zaman dalga geçtiğini, alay ettiğini, sahtekarlık yaptığını anlıyorsunuz. Sizden ricam şekile gösterdiğiniz tepkiyi şeklin aynısını yazanlara da göstermenizi ya da en azından sizin bunun farkına varmanızı diliyorum, istiyorum. Arkadaşlar, Allah şafidir, şifaları dağıtandır. Ama bu şekilde adamın kulağına bağırarak değil, şifayı arayacaksın, gayret göstereceksin.
Çaba sarf edeceksin. Vur topuğunu yere diyor ya ayet Eyüp Aleyhisselam'a. Vur bir gayret göster, bir tepreş ya. Bir tepreş, bir çaba göster. Hadi de, hadi de bırak artık yatmayı, bir gayret göster kardeşim. Hiçbir çaba, hiçbir gayret göstermeden hiç kimse hiçbir şeye ulaşamaz. İnsana azim lazım. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle.